Alo, ses bir iki. Nasıl geliyor?
Geliyor.
İyi gelmekte. Zeus'a şikayet gelmiş herhalde.
<laughs> Harbi ne oldu oğlum bir anda?
<laughs> İnceleyin ama.
Evet geldi herhalde harbi.
Ben de var, ben de var.
Krax kolu sıyırıyor mu lan?
Sen sıyırma.
Abi başlıyor.
Boş ver.
Hadi guys, enerjimiz yüksek olsun.
Abi maçın başında ne olur pause aldırmayın. Enerjiniz yüksek. Yaptıklarınızı yapın, unutmayın.
Omen da alı bir de.
Oynamadı, oynamadı.
A'daki şeyini
Sakin, sakin.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Nice lan çok
Omen al abi.
A lobiden flash atmıştı.
Bombayı kuruyor. Sizi bekliyorum.
C T push gelecek. C T push'una bakıyorum.
Sen bak.
C T'ye benim kurtum var.
Tamam.
Cypher kurdu. Omen Heaven.
Heaven'da Omen.
Cypher kurdu.
Geldi.
Atladı aşağıya gel.
Sova midde.
Gel oynayalım, gel gel.
Geldim.
C T'ye atıyorum. C T'den
Vent'ten gelecek. Get Fiki Vent'ten gelecek adam.
Smoke yakın.
Görüş attım son içine.
Girdim.
Bir main.
Sağdan çıkacağım, gel.
Diğeri de main geliyor. Dur solunda o da main geliyor.
Evet.
Benim bilgisayarda F P S sorunu var bu arada, kasıyor.
İkisi.
Bombayı kuruyor.
Kuruyor mu? O zaman direkt kaydım. Direkt kaydım.
Ben önden gideyim, bir canım var. Trade'imi alın.
Kayo
Kayo kurdu.
Kayo kurdu.
Cypher sızmıştır yakına, dikkat edin.
Yani bir canım var, trade'imi alın. Gel oynuyorum ben.
Uçuruma bakıyorum.
Bak uçuruma. Sen neyim dolu abi.
Gel pikliyorum.
Geldim.
Pikledim. Buradan da giriyorum. Gel yanıma.
Heaven kapıda olur. Gel.
Bravo, yakındır. C T dikkat.
Görüş.
Heaven'da kırk vurdum, size bakıyor.
Smoke açtım Heaven'a.
Tamam aç Heaven'ı.
Dikkat ama dikkat kötü.
Ben ben çözeceğim.
Terepe dikkat.
Otur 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 otur.
Oturman lazım.
Çöz.
Nice oğlum.
Çöz çöz.
Nice, bu kadar.
Helal helal, aldık aldık.
Aldık aldık.
Gel. Nice.
Güzel.
Kapıdan sızmıştı belki, onu timing'i tutamazdım.
Evet, evet.
Size güvenmiş.
Bravo, güzel.
Sova midde.
Midde,
Sova midde. Oynarım.
Smoke'ta adam backside'da. Burada.
Be backside yürüyor. Bir tane bir tane bir tane daha backside.
Pikliyorum.
Main'e smoke.
Bir tane daha.
beş saniye ulti atacağım ben. Siz oynayın. Arkadan geldi. Nice.
Hepsi, hepsi.
Hepsi arka, bir sağ solda main'de o da. Otur çöz.
Solda mı?
Evet soldaydı.
Evet.
Pencere yok attım.
Solda geliyor.
Ölme, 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 ölme.
Çözdüm
Çık. Baba yok, ölme. Nice oğlum, çok güzel lan arkalama.
Güzel.
Helal.
Bro, Cypher Mid'deydi, mid'deydi o da.
yok.
Heaven'dan direkt yürüyeceğim.
O öne C T'den geldim ben de. Cypher arkamıza. Biri gibi çıktı Kayo.
Görüş attım buraya doğru.
Burada geri çıktılar galiba. Bir Kayo solda. Kör yedim.
Solda adam.
Soldan flash atıyor.
Aa,
Geldi mid'den. Base'e bakıyorum.
Aa, yok.
Şu an B yok. Var.
B, A.
Smoke var mı?
Öldü base. Mid gelince dikkat etsene.
Heaven'dayım. Mid. Ay ay
Gördüm.
Tamam.
Dash attı.
Sola çıkıyorum.
Side üstü.
Nice.
Main önü, main önü bir de.
Birlikte ne de
Sola. kırk vurdum ona.
O da orada.
Gel sola.
Tamam çık çık ya çık side'dan çık.
Çık gel sola bakıyorum çık. Okum da geldi çık.
Heaven'a cross koy.
Heaven'a ip ipe bastı adam.
Bu
kadar.
Hadi lan!
Bu kadar ya hadi. Kayo hala bıçak attı.
Abi.
Bekliyor.
Bekliyor.
üç hit attım, üç hit. Solda.
Gel zıplıyorum.
Go go go.
Solda.
Bekliyor, öldü.
Jet de burada, Jet de, Jet kayıyor, Jet de burada.
Backside biri.
Jet de burada. iki iki iki.
Beraber gireriz bunun içine.
Şey sağ backside.
Çıktı sol.
Bir tane daha.
Altın mermi. Enti gel bomba koyduk güzel.
Arkayı saldım geldim fight'a nice.
Bakıyorum Yusuf, Yusuf sola bak Yusuf sağa bak sola bak sağa bakıyorum ben.
Sağ öldü.
C T.
Bir tane daha.
Ben bravo.
Nice oğlum haydi.
Helal.
Hadi haydi oğlum.
Gel. Hala aynı yerde burada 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 burada.
Patlattım Heaven'ı.
Ona bir şey at bekleyelim.
Beraber.
Bekliyorum gel.
Kamerada.
Oğlum iki backside, iki backside.
Uçurumda uçurumda. Oğlum dedim ya uçurumda.
Geldim.
Nice.
Bir iki tane daha, iki tane daha, iki tane daha.
Bekle pick alacaklar bekle. Sola aldım. Sağ pick diyor beyler. Arka açıldı bir tane.
Yürüyeceğim buraya.
Dostum on gap'ine bakıyorum şu anlık. Sağ yürümedi bu arada. Hala a.
Fight atacağım onunla.
Tamam.
Smoke'tan sonra.
Nice.
Sol öldü. Arkamız girebilir Dodo. Geliyorum yanına bekle ben de.
Arkam geldi.
Geldi bile.
Beyler uçurumda da yürüyelim.
Dedim ya.
Peki o sola geçmem.
iki üç geldi, üç Heaven.
Evet arkasına.
Oo, ulti basacak kanka. Yiyorum ben ultiyi.
Çözüyor.
Yiyorum açamam.
Çeksene.
Açamam. üç, iki.
Açamıyor, açamıyor. Yine oturdu.
Flash
Pulladım. Geliyorum yanına şimdi.
Körüm.
Ona geldi koşuyor.
Yanındayım geldim.
Yine oturdu.
Bomba yere.
Nice.
Sola dikkat et, sağa bakacağım ben.
Gel kanka. Sanmıyorum o kadar.
Ve oyun. İşte abi Q'su da bu kadar işte bunun da.
Da fight kabul ediyor.
Hadi.
Çak.
Gel. Attım.
Kaçtı.
Flash hazır, flash hazır backside'a.
Flash geldi backside.
Yako tır lamba lamba lamba
Dodo at.
Attım.
lamba lamba lamba.
Sağ üst sağ sağ üst sağ üst sağ üst.
İki lamba, iki lamba, iki lamba.
İki lamba.
Bakıyorum lamba.
Vurdum backside'a gel.
Arkadan sıkıştıralım. Çıkmış oğlum adam. Bir tane daha.
Bir lamba daha çıktı.
Ya bekliyorum.
seksen vurdum Viper'a. seksen o çocuk, nice öldü.
Arka bir trap yok.
Şa C T kur, C T kur.
Arka trap yok.
Arka adam.
Kuruyorum buraya.
Abi on beş saniye kamera.
Smoke var onun.
Gelsene lamba gel lamba gel.
Guardian'ı var, Smoke var. Smoke var.
Kamera var bombaya.
Roger aldım bekle.
Girdi Smoke.
Çözmüyor.
Step verdi çözmüyor.
Nice oğlum. Haydi.
Geliyorum.
Lamba da hala.
Gel yanıma.
Nate verdim ona.
Peki C T pikleriz gel.
Gel.
Geri çıktı.
Raise Heaven.
Gel pikledim.
Ulti yiyeceğim, ulti yiyeceğim.
Ulti basacak bunu.
Öldü Heaven.
Yürümedim buraya. Nice, çok iyi.
iki.
Evet sağ.
Heaven bir tane daha var.
Öldü Evan bir.
Bir tane daha. doksan iki. Lamba.
Gel sağ gidiyorum gel.
Öldü.
Lamba.
Gel sağdayım.
doksan iki vurdum.
Tamam sağdayım kal.
Sağdayım ben de. Sakin. C T'deyim. Sakin.
Bombam, bombaya neydim var.
Korktum.
Helal lan size!
Gel.
Bu!
Helal oğlum.
Shower açılır.
Çok sıkıştık.
Çık abi gibi, çık gibi ya. Tamam kal. Lamba tarafında kalabiliriz şu an. Sıkıntı yok. Arka bir.
Shower push öldü.
Nice, bir tane daha olması lazım.
Sakin ol.
Nice. Bir C T geldi.
Arka bir. C T geldi.
Arkaya bu, burada bekliyorum.
Cross koyayım. İstersen ben de.
Kapan. Nice.
Arkaya pikleyebiliriz beraber.
Gel, Gel, peek. Le.
Korkma gel cross koy. Gel.
Biliyordum biliyordum.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Kal solda, aynen öyle kal. Kal öyle.
Bütün kontağı piklersin. Heaven, Heaven'da mı?
Nice oğlum. Nice. Nice oğlum lan.
Şavuz gibi bomba at.
İki showers bir tane Sakin.
Nice oğlum.
Çıkıyor çıktı.
Solda Gel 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 gel.
Bingo. Bingo.
Lamba gel.
Kanka doksan Gekko kırk yedi birim son.
Biri lambaya yürüdü, bekliyorum seni Dodo.
Default'a kurdu.
Biri lambaya yürüdü.
Lamba. Gekko lamba bir can, birim sonu da kırk yedi vurdum.
Birim nerede?
Şavuz'daydı. Dodo bıçağını can yok.
sekiz saniye var.
Geliyorum ben.
Tamam burada info alsın oynarız, bekliyorum.
Aynen Oraya at.
beş saniye. Tamam. Gel oynuyorum.
Info aldım
da. Lambada Gekko lamba bir can.
Ulan Şavuz'dan bakıyorum şimdi.
Lambada Gekko dikkat et. Lamba.
Öldü.
Bir can.
Nice ulan. Bu kadar.
Geliyor.
Arkamda.
Kör atayım yeşile.
At bakayım.
Biri.
Default biri.
Short'tan verdi.
Short'tan basmış. Short sol.
Neydi mi lan?
Short solda. Nice. Neydim var short'a?
City gelmiş.
Bile...
Kim artık şu timingleri yemeyeyim ya.
Çek gel.
Attım bir flash, kör olma, arkın dön.
Giremedi, sakin sakin.
Tamam.
Giriyor.
Ulti açtım, alırız bu eli.
Tamam bekle biraz, vuracağım.
Öldü. Flash attım.
Bir tane daha side üstü.
Körüm.
İki.
Side üstü side.
Side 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 birlikte.
Sağ yürüyor.
Sağdayım. Soldan.
Nice.
Pardon.
Almaya çalış.
Attım.
Bakmıyor bakmıyor.
Sizde iki.
Öndeler. Oynuyor. Gösterme dur.
Atalım T P.
Gösterme bekle hayır.
Sakin.
Giremedi ama long iki. Nice. iki long.
Do bu kadar biri daha. Ulti bas sana.
iki long giriyor Sky ile beraber. Dodo.
Görmüyorum hala. Havluya bakıyorum şu an olabildiğince.
Diyorum peek.
Molleri varsa bak şey yapmazlar. Biraz şey yapın.
Viper'ın Olabilir bilmiyorum attım.
Ha bombadası mı olabilir?
Şeyi de bilmiyorum.
Lamba ekrana dikkat.
Pikledim.
Bir, bir tık hızlanın.
Lamba bekle. Lamba one way attım.
At. Bir fake ver bir tane.
Çözdüm.
Pikliyorum sağa gel.
Pikle göster pikli mi? Kal.
Short sağda sağda sağ move aldı.
Düşük.
Nice! Beraber bekle attım.
Go.
Beraber beraber gel. At
Sola dikkat et.
İpi attım.
Sol boş gel.
Pikliyorum. Çıktım.
Kabide boş geldim.
İki J-Link.
İtu dolap.
Nice.
Smoke'ları var, çıkmadım.
Nice.
Tamam, sağ, sadece yer var. Sadece yer var. Arkaya aldım ben.
C T smoke verdim.
Ver yakına girsene.
Çıktı çıktı adam.
Çıktı gel sağa gel.
Flash verdim go.
Nice bir tane daha.
Arka yok, double door, double door, double door, double door.
Tamam yattım ben backside.
Sakin yat yat yat.
C T'deyim double arkasına gidiyorum. Teksin Doğan.
Ses. Çıktı burada.
Nice!
Helal! Yat
Smoke.
Ya
Oldu. Sağda.
Bir de arka arka arkamızı devirde. Arkamızı devirde.
Bu var ama o beyler.
Gerideyim, kal böyle.
Smoke'ları yok.
Kal böyle kal.
Sıkıntıdayız.
Şorta bak sen sağa bak full.
Short yerde short.
seksen vurdum soldakine. seksen vurdum jete.
kırk yedi bir iç.
Ay.
Short'ta.
Silah var C T'de.
Öldü.
Silah var.
Y T.
Heaven, Heaven. Operatör var sağında.
iki C T bir Heaven.
Peki beş saniye smoke.
Çıkar C T.
Kanka Heaven'a attım. Kursana.
Vuruyorum. Ultim geliyor kurunca.
Tamam. Cross'um ben C T fight.
Bu arada oyaladı, arkadan uğraşabilir bir tanesi.
Ultim var.
Deniyorum C T kanka.
Körüm.
Hala oyalıyor.
Ulti basıyorum.
Bas.
Bas. Atladı.
Heaven atladı. Nice. iki
C ulti niye vurdu sağda yakın. Ya, ultiyle vurma ya. Bir sağ bir sol.
Ah!
Ultili vurdu. Bir ultisi. Dur stun'ım var backside'dayım.
Bomba halinke kurulu beyler.
Ata smoke varsa Alinki alırım.
Kanka yok. Burada kaldım ben, çıkmayacağım.
İki tane gelmiş.
Burada stun atayım pikle yakından.
At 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 at.
Arkalarında.
Aa flash attı, flash attı körüm. Lan J-Link geldi, J-Link geldi.
J-Link iki.
Bir tane önünde. İki J-Link. Bomba sana kuruluyor.
Bomba sana kuruluyor.
One way attım Yetu sana.
Bir tane daha.
Şimdi oturacak bombaya.
Nice! Helal
et Helal et oğlum.
on beş saniye.
C T'ye kurduracak.
Benim için de stun'ı var.
Koşun beyler Heaven.
Direkt dileyecek bu da.
C T file.
Pikliyor adam, pikliyor Heaven. Pik gel lan.
Heaven sağda.
Ulti atacak.
Ulti
Ulti atacak. Kur kur.
Kuracağım. Kuramıyorum.
Öne geç öne.
Kuramadım yok kuramadım.
Kuramadı.
Gel N T gel. Emre birlikte gel. Çak sıkıntı yok gel.
Dur be amca çakamıyorum. Yetu. Tejo drone kıracağım onu.
Onu kır. Sağdayım.
Oğlum.
Nerede?
Bekle.
Long smoke'tan vurdu.
İki sağ, bir side, iki long.
Bir attı bana tek başına.
yirmi üç Tejo.
Evet.
N T oğlum.
Tejo'nun molisi şimdi gelecek bu arada.
Bıraktım geldim.
Daha bastım.
Otur. Dikkat et double'a.
Kamerası var adamın.
Gördü adam şeyi.
Yakın boş. Sağdan attı.
Attı.
Yaralayamadınız.
Window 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 sağ.
Sağ.
B'ye koştu direkt. Doğan dönüyorum. Nice.
Bakalım.
Jet öldü, long girer. Cypher. Aynen biri long.
Gel dön dön.
Cypher'da
Dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
Girdi kanka.
Bir pencerede öldü bir tane var. Double'da bir tane var. Double'da.
Biri şu sıra agresif gelecek, dikkat edin.
Ben bir tık geri çıktım. Double'lara bıçak attım kanka
kanka. Direkt. Bir smoke
Atamadı.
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 Double.
C T yürüdü. C T yürüdü diye bir de. Double'lı C T.
Double vurdum.
Geri çıktım.
Tejo double'daydı kanka. Tilan.